Arkadaşlar az önce bir tane video paylaştım. Yüklendim bilmiyorum. Şimdi ikincisini çekiyorum. Ve bakın. Ve bakın. Siz göremiyorsun. Aha. Aha. Ay başladık. Olaya başladık. Bir tane şarja bakıyorum ben 12. Şarjdan çıkartıp azıcık yaklaşmam lazım. Belki anca görebilirsiniz. Şarj 11'e çıktı. Ama çok karanlık ya. Şurada açamam. Şurada görebilirsiniz. Ha. Bakın adam orada. Durun tam şey yapayım, netleyeyim. Arkadaşlar şu camı açacağım, bir şey olmaz. Soğuk da ben sana ısınmanın taktiğini biliyorum zaten. Şu an tam netliyor. Abi görüyorsunuz. Çok. Aha, aha bir sağ iniyor. İndi. Abi ağaçtan hiçbir şey gözükmüyor. Ağacı kapkaranlık yapmış ancak. Şuradan şey yapmam lazım ya. Bir saniye arkadaşlar durduracağım. Arkadaşlar çok soğuk olduğu için battaniye ya adını söyleyemem. Battaniye örttüm. Şimdi öyle çekmeyi düşünüyorum. Çünkü hava soğuk olduğu için. Bakın battaniye diyeyim, şöyle göstereyim. Battaniye diyeyim. Şöyle. Bakın bakın. Durun netlemiyor. Ha, netledi. Şu an tam netledi abi. Abim tam netledi. Abi siz göremiyorsunuz da. Abi orada insanlar var. Aha. Şş. Oha arkadaşlar. Sesler geliyor. <laughs> 10. kattayız. Çok bir sürü adam var. Ama hala sesleri geliyor. Çok çok değişik. Bir tanesi bir şey vuruyor. Bak şu bir tanesi. Şu karanlık olan. Hava şu an bana esmiyor. Küçük alanda olduğum için şu an. Şu an kapatıyorum. Aa, araca koydular. Kendi araçları netliyor mu? Kendi aracı gözükmüyor. Çok karanlık. Abi bir saniye çabuk. Kendi araçları şarkı. Şöyle belki kendi araçları arkadaşlar yani. Ya çok heyecanlıyım. Yani çok iyi. Aha, aha çıkıyorlar. Arkadaşlar netli. Aha gördünüz. Gördünüz. Şşş. Beyler nereye?
Hadi bakalım. Şu an bir çık be kardeş. Üf. 1, 2, kaç işler? 1, 2, 3. Aa, araca bindiler. 4, 2, 3, 5, 6 kişiler falan. Arkadaşlar bunlar ne olmuş belli değil ve kalkıyorlar. Şunlar gitmeye başlıyor. Galiba. Aa, gidiyorlar, gidiyorlar. Arkadaşlar gidiyorlar. Aa, netledi, yolda netledi. Diyorlar ve o şu galiba onu takip ediyor. Ve şunlar da şurada kalkacaklar galiba. Aa, gidiyorlar. Çekeyim onları tam. Çok rüzgarlı. Rüzgar belli değil ama şöyle tam çekmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar tam gittiler. Bunların şey, çocuğun neyi ne olmuş? Aa, bakın kapıyı kapatıyor. Arkadaşlar bir tanesi burada kaldı. Neyse arkadaşlar bugünlük iki videomuz bu kadar olsun. Ne yapıyorlar belli değil. Yani şuradan da izleyenler var. Yani o yüzden görüşürüz.